Videoyu izleyen herkese merhaba. Arkadaşlar dairelerimizin zımparası tamamlandı. Şöyle görüyorsunuz duvardaki tozların, yerdeki tozların vesaire her şeyin temizliği tamam. Zımpara temizlik işlemimiz tamam. Sırada ne var? Astar işlemimiz var. Evet, işin ustasına geldik şimdi. Muhammed Usta. Evet abi, şimdi astarımız bu. Bu astarımızla ilgili bize bir bilgi verir misin? Bir hani geçiş astarı vardı, bir şeffaf astar vardı. Söz sende abi.
Bu bizim şeffaf astarımız. Duvara vurduğumuz.
Hı hı.
Zımpara işimiz bitti.
Zımparayı yaptık abi. Siz
Zımparamızı yerleri güzel yine süpürdük. Duvarlarımızı güzel süpürdük. Kaba pisliğini aldık.
duvardaki şeyleri de süpürdün yani. Her şeyi astardan önce süpürdün.
Evet, duvarlar da komple süpürülüyor.
Tamam. Tamam abi.
Ondan sonra alıyoruz favorinin astarını kullanıyoruz biz.
Tamam.
Favorinin astarını alıyoruz. 7'ye 1 inceltiyoruz. O bazen 8 şeyine göre değişiyor. 8'e 1 doluyor. Yani 7 litreye 1 litre favori astarı kullanıyoruz.
Değil mi? Hı. Tamam, çok güzel.
Favori astarı duvara uyguluyoruz. Kaba yine bırakmıyoruz. Elimizden geldiği kadar sarmaya çalışıyoruz.
Tamam. Şimdi bak, güzel gidiyoruz aynen. Şimdi şey diyeceğim sana. Bunu şimdi bir kat mı vuruyorsun, iki kat mı? Her şeyi ben sana sor.
Bir kat.
Tek kat astarı vuruyorsun şu şekilde.
Tek kat astarı vuruyoruz.
Tamam, şimdi astarımızı bu şekilde vuruyoruz. Sen şimdi tabii bütün binanın astarını bitirip alttan boyaya başka biri mi giriyor? Sen mi giriyorsun?
Evet. Başka usta giriyor.
Alt, başka usta giriyor. Şunu diyeceğim peki, ertesi gün bu astarın üzerine boyaya girilir mi?
Girilir.
Hı, girilir.
Çünkü duvar kuruyor. Bazen bir günde de sürmez.
Tamam.
Daha erken de girebilir. Şu anda kış ayı olduğu için bir gün beklemesi gerekiyor.
Tamam. Aynen, insanlar işte bu bilgileri bayağı bir merak ediyor.
Bu astarı da vurma amacımız duvarla beraber boyanın bağlantısını kesmek için hem boyada boya sarfiyatı fazla olmuyor.
Hı. Hı. Hı hı.
Hem
Boya kendini gösteriyor.
boya kendini gösteriyor.
Boya duvarda daha iyi tutunuyor.
Evet, yığılma.
Bir nevi aderans sağlıyor gibi bir şey.
Evet.
Direkt alçının üzerine boya yapamazsın.
Evet. Yığılma yapıyor. Eğer astar vurmazsa boyanın üzerinde duvarlarda böyle benek benek şeyler ortaya çıkıyor.
Evet, evet.
Çıkılmaz.
Astarla ilgili başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Abi astarı vurmadan kesinlikle olmaz. Bu astarın en büyük özelliği de soğan zarı gibi oluyor duvarda.
Tamam.
Yani bir katman oluşturuyor.
Tamam. Astar olayımız bu kadar.
Evet.
Boya olayına sonra geçeriz. Arkadaşlar benim kanalımda sağ olsun bu adamların sayesinde bayağı bir alçı sıva videosu var. Kaba sıva videosu da var. Yani sıvaya ait çok video var. Astara ait video bu kadar. Olay bundan sonra boyaya gireceğiz. İki kat boya vuracağız. O aşamaları denk gelirsem, rast gelirsem sizlere de göstereceğim. Şu anlık astar olayımız, astar videomuz bu kadar.
Kanala destek, videoya beğeni atmayı lütfen unutmayın. Sağ ol Muhammed Usta. Yine detaylı bilgilerle verdik. Astar olayını kapattık. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.